Şimdi mac and cheese yaptım ben. Bir yiyeyim. Siz de tarifi izleyin.
Bu tarifi bir de seslendireyim dedim. Kesin laktozsuz süt kullanıyorum. Biraz da Hindistan cevizi sütüne. Size söyleyeceğim. Aşağıda açıklamada verdiğim tam tarifteki makarnayı koyuyorum. O bir kaynıyor. Bir tarafta panko, zeytinyağı, tuz. O da kızarıyor. Mutlaka tuz koyuyorsunuz her şeye. Bu çok önemli. İki püf noktası var önemli olan bu yemeğin. Baharatı ve de bu sütlü makarnayı devamlı kapağını açıp açıp karıştırmanız ve bol cheddar peyniri koymanız. Onun dışında zaten bir numarası yok.
Bu aslında ilk İngiltere'de çıkan, sonra Amerika'ya getirilen bir comfort food. Yani böyle bir rahat rahat bir şeyleri çok zorlamadan yapıp yeme yemeği. Başında durup her şeyle ilgilenirseniz çok lezzetli bir mac and cheese'iniz olur. Son olarak da tabağa koyduktan sonra ben biraz bol karabiber ve pankosunu ekliyorum. Sonra bye. Afiyet.
Lütfen. Çok iyi. Ha? Hmm. Deneyin, yazın bana. Tam tarif açıklamada.